Dur bir dakika dur. Bak şimdi ben gidiyorum, önünü kesiyorum. Sen dur. Aferin Alfa. Aferin Alfa. Gel oğlum burada. Gel gel. Gel. Aferin. Aferin Alfa oğlum. Bravo oğlum. Bravo oğlum. Gel. Bravo oğlum. Bravo oğlum. Gel. Gel oğlum bakayım benim. Gel. Gel burada bakayım. Gel. Gel. Tebrikler Müjdat. Çok güzel attı. He? Vurma sen attın. Gel.
Yapmayın biz avcı.
Gel oğlum.
Arkadaşlar sen vurdun, herkes avcı oldu.
Gel. Hadi orada bakayım oğlum. Hadi oğlum getir. Getir. Hadi burada. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Gel oğlum bakayım. Gel oğlum. Getir. Getir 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 getir. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hani bakayım. Gel gel gel. Gel gel oğlum. Aferin. Aferin. Aferin Müjdat. Paçavra olmuş. Tebrik ediyorum kardeşim.
Sen vurdun ya.